Merhaba arkadaşlar. Şimdi piknik alanına gireceğim. Orman. Ormanın içinde küçük küçük evler var, size göstereceğim. Buralar çok güzel. Burada merdiven çıkacağız biraz. Burası böyle çok güzel yapılmış. Ormanın içine gidiyor bu merdiven yolu.
Ya ben şey yapma, çıkartma çocuğu.
Evet, biri su içen var mı? Biri su var, su içen, su içen. Alın soğuk su var, su geldi, su var, su.
Burası orman yoluna çıkıyor.
Biraz annem ses yapamam. Dokunamadım ki. Ben dokunacağım.
Ben biraz önden gideyim, şurayı çekeceğim. Merdiveni. Ay merdiven. Ay şuradan çok güzelmiş. Ay. <coughs> Aa, burada da su akıyor. Burada da su akıyor, ne kadar güzel. Sanki köy deresi gibi. Ay çok güzelmiş bura. Ay rampaya çıktım da arkadaşlar. Nefesim durdu. Merdiven biraz rampaydı. O yüzden. Ay çok güzelmiş su. Vallahi suya kurban olayım. Ay çok güzelmiş. Herif gel burada bana bir çek. Gel şu şeyin üstüne çek beni. Ha.
Keçi misin köprünün üstüne çekeceksin?
Tut şunu az geri git. Geri git az. Köprüyü al komple.
Alıyor.
Bak anne.
Şelale gibi köprüyü alıyorum. Seni de aldım. Oh.
Gel şimdi.
Ya şelale gibi aldım seni.
Ha, aferin.
Ay çok güzelmiş.
Gel bakalım şu yukarıki vadiye gel.
Her yere su koymuşlar. Daha yukarısı yok ki, böyle gidelim gel.
Bak şu vadiyi çektim bak kaç tane bina var üst üste. Villayı görüyor musun?
Ha. Orman içinde neler yapmışlar. Sen gerimden gel.
Köşküyle güzel.
Arkadan gel. Benim önüme geçme, merdiven boş çekin.
Köşküyle güzel villası. Aa.
Ben aslında şurada durayım. Çok yakın çekmeyelim. Güzel olmuyor öyle. Ha, çok güzelmiş merdivenler. Tahta merdivenler. Orman evlerine çıkıyorlar. İçinde orman evler yapılmış. Çok güzelmiş. Ama orası da güneş. Sıcağı biliyorsun. Ay. Ay. Kulübe. Ay. Az dur. Uf. Ay. Yoruldum. Ormanın içindeki evleri görüyorsunuz mu arkadaşlar? Kulübe kulübe ev yapmışlar. Dübleks bile var, dübleks ev. Dübleks ev bile var. Oraya çıkma, oraya güneş. Gençler bak, ben bunu YouTube kanalına atacağım. Şurayı çekebilir miyim? İstersen siz de çekebilirim, benim için sorun yok. Yani yakından tanınmıyorsun zaten, uzak dur tuttuğum için. Kim olduğu tanınmıyor yani. Yeter bu kadar. Teşekkür ederim. Zahmet verdim. Ay bu merdiven çok güzel gözüküyor.
Millet çıkıyor.
Onu.
Pardon, ben bir fotoğraf çekeceğim ama müsaade edebilir misiniz?
<laughs> Aa, çocuklar oturtmayacaklar. <laughs>
Villayı gördün mü villayı?
Evet. Villayı gördüm. Orman içinde 3 katlı dübleks ev.
Bir de burada yandan çek güzel.
Çok güzelmiş.
Aa, buraya kadar araba geliyor.
Bura nerede araba geliyor?
Araba yoluna.
Uf. Buradan aşağı ineceğiz şimdi.
Aşağı mı gidelim çıkacağım uzaktan.
Oradan nereye gideceksin?
Eve doğru çıkarız bir yerden.
Çıkıyor mu sence? Çıkamayız arabaya binmeden eve.
Çıkmasa yürüdün.
Ya yürü, bilmediğin yere girmeyelim ya.
Bu çamlığın içinde şey var diyor. İlk başta o başlamış zaten.
Ya bir bak bakayım oraya nereye gidiyor. Bir sor çocuklara.
Ya böyle yol gidiyor. Yoldan gideriz. Araba yolu var.
Kaybolmayalım yani şimdi.
Araba yolu bizi kaybetmez.
Ha. Ay iyi çamlığa geldik, hava nefesim açar birazcık. Bu yol ne tarafa gidiyor?
Bak oradan
Bana mı soruyorsun abi? Sonuna doğru gidiyor işte.
Nereye mesela? Sonu nereye?
Aynı sahil böyle devam. Ya bir tane şey kafe var yemek yiyenler için.
Yani Darıca tarafına yani çıkmaz bir sokak değil herhalde.
Darıca ters tarafta neyim? Ters tepesine.
Darıca bu tarafta. Burası ileride bir otopark var, sonra araba giriyor.
Mesela oradan dedim ya gel çıkalım diyor. Bak o yol böyle gidiyor.
Bakacağız nereye gidiyor bu yol. Ben sana sorarım, eziyetli olsun.
Niye düz yere çıktık diyorum. Düz gidiyor yol. Çam kozalakları var. Şu kozalaklardan.
Ay bir yere yayılalım biraz. Çok yoruldum.
Kozalakların tazesinden şey ilaç yapacağız seneye. Bu sene kartladılar.
Tut şunu, ben yürüyeyim biraz. Ay. Sen beni. Ben çok yoruldum. Karı yoruldu. Ay.
O kadar dar mı lan bura? Beni bekliyor.
Adam geçemeyecek zannettim.
Yol darmış.
O ne ya? Burada otopark yazıyor.
Araçların otoparkı biz değil. Biz gene yaya geçebiliyoruz yani.
Ay burası çamlık. Ağzım kurudu.
Huu.
Kaybılmayacak.
İkindi oldu bak.
Ya yürüyorum da ağzım ondan kurudu.
Küçük evler vardı hani başka yok. Anam öldük ya. Otoban yolu gibi yol yapmışlar buraya.
Otoban yürüme yaya yolu yok mu? Kaldırımı yok.
Aşağı doğru da çek bak böyle ağaçlar arada bir.
Kaldırımı yok.
Ha çamlıklara bak.
O kızım.
Demek ki ya yürüyor. Ha.
E buradan böyle gidiyor vadiler o şeyler. Kulübeler, barakalar, piknik evleri, piknik çadırları.
Değil mi?
Ha, öyle gidiyor.
Ver bakayım bana. Bitti mi?
Dakikasına bakmadım şimdi. Yol boyunca park yapılmaz diyor. Zaten park yapmaya yer yok ki nereye park yap?
Hı. Ağaçlar tarihi eser vallahi. Şu incirde yok mu la? İncire baksana işte bundan toplayıp yabani ya bundan güzel reçel olur ha. Bu incirden poşet olsa elimizde. Aa incir ağacı. İşte bundan reçel yapacaksın yabani.
Yabanı değil mi?
Şey yapacaksın yani olmamıştan toplayacaksın. Yok yok şimdi inme oraya. Şimdi inme poşetimiz yok inme oralara.
Bir iki tane iyi ne var yani?
Yok orada herif yok.
Orada görüyorum nasıl alıyor.
Ya bırak çıkma oralara. Bırak var evde ya boş ver. Ben reçel için dedim bunlardan güzel reçel olur.
Beyaz incir ama.
Olsun.
Al bu suyunu çantana koy ya.
He. İyi kapatın ağzım yapıştı birbirine.
Alçaklar hep yemiş de piknik yapanlar.
He. E bu yol nereye kadar gidiyor?
Yol Adapazarı'na kadar gidiyor.
Vallahi da pazar edeceğim seni ha kaybolacağız sonunda. Ha zeytin ağaçlarında ne kadar var? Ha oraya boş inelim mi oraya?
Niyeti
Oturak mı yok içinde?
var.
Güneş mi alıyor? Oturak yok ki. Oturak var da şey yok herhalde. Oradan aşağı inemeyiz.
Ben inerim.
Sen inersin ben.
Benim sıkıntı yok.
Sen otur oradan ben iner dolaşıp gelirim. Sen yine otur.
Ben nereden dolaşayım?
Ben dolaşırım.
Ben oradan inebilir miyim sence?
Yoldan kay gel.
He, o bir yer var. Niye kayıp geliyorum? Boğazım kupkuru oldu. Biraz yürüdüm ya. Yürüyünce boğazım kupkuru oldu. Harbiden çok güzelmiş buralar. Ama ben yoruldum çok. Ben böyle alışkın değilim yürümeye. Şimdi bir hafta bacaklarım üstüne zor basarım ya. Hamlanacağım. Evde otur otur. Buralar çok güzel. Ben
Çamlara şu yatı çek, yatı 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 kaçırma yatı.
nerede yatarım? Denizde.
He. Çam ağacında olacak hali yok.
Denizde.
Denizde işte. Görüyor musun denizi?
Çam ağaçları da çok güzel. Bu çardağımız da güzel. Ay. Çardak ayağıma kramp girdi ha. Buradan biz kaleye çıkamayız. Daha bizim kale var ama çıkamayız oraya.
Kaleye nerede kaleye bir saatlik yol var buradan öyle.
Bir saat, 2 saat.
Vaktimiz var gece saat oraya kadar.
Ha. Kızı bırakacak, kıza dedim ben. O zaman dolaşacaksın, kızı alıp geleceğim. Ya da sabah bırakacak onu işe giderken. Bize şimdi gelecek de bakalım nasıl edeceğiz, ne edeceğiz belli değil daha.
Bunun ayaklarını yere niye çakmamış o adamın?
Buralardan ne yollar yapmışlar ya. Biz aşağılara inmeyeli gelmeyeli sanki uzakmış gibi buralar. He. Tatil köylerini buradan çok biliyorum. Ayağımızın altında her yer tatil. İşte böyledir insanoğlu. Kendi yakınındakini görmez, uzağa kaçar. Uzağa genelde hovarda insanlar kaçar ama Allah'a şükür bizim öyle bir derdimiz yok. Olanlar tabii.
Neyse arkadaşlar, hadi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Birbirimize komşu olalım arkadaşlar. Birbirimize komşu olmayı unutmayalım. Lütfen yorumlara beğeni atmayı unutmayalım. Beğeni, yorumların altına beğeni atın. Zor bir iş değil ya. Ben vallahi ne yapıyorum biliyor musun? Mesela birinin kanalını izlerken hepsine tek tek baştan aşağı beğeni atıyorum.